Herkese merhaba arkadaşlar.
Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte.
Bir gün boyunca oyun parkında kaldık videosu çekeceğiz. Herkes hazır mı?
Bence hazır değiller.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren'in mikrofonla imtihanı nedir ya?
Bilmiyorum arkadaşlar, hep düşüp düşüp duruyor.
Arkadaşlar siz oyun parkı videosunu çok sevmişsiniz. Biz de hemen Aslı Yaren'le birlikte kocaman bir AVM'de oyun parkına geldik ve video çekeceğiz.
Evet.
Hazır mısın Aslı Yaren?
Hayır, ben hazırım ama arkadaşlarımız değil. Çünkü kanala abone olup like atıp yorum yazmadınız ya.
Evet arkadaşlar, herkes en sevdiği oyun parkının ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes gondolu mu seviyor yoksa dönme dolabı mı seviyor? Yani oyun parkının içerisinde en sevdiği oyuncağı, alet, oyuncağı yazsın arkadaşlar yoruma, tamam mı?
En sevdiği alet. Alet.
O zaman herkes hazırsa başlayalım mı? Başlayalım.
Başlayalım baba.
Çok <laughs> Allah! Bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren'in gözünün gene şekerlerde olması.
Bir şey diyeceğim, bu sefer gözüm şekerlerde değil.
Şaka mı? Bunlar çok güzel, çok değişik.
Gözüm bunda.
O ne?
Bir tane daha almamız lazım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bana çok kötü denk geldi. Sonra ben matematik öğretmenimin çocuğuna hediye ettim onu. Çok istedi.
Ay gerçekten iyi yapmışsın.
Evet valla.
O zaman bir tane ben sana hediye alayım mı şu an?
Evet.
Çak o zaman. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Buraya girdiğimde her seferinde benim gözümün dönmüş olması peki.
<laughs> Dönmeşi olmaşı.
Dönmüş olması. Bakalım içerisinden hangi karakter çıkacak? Çok merak ediyorum.
Ay anne çok korkuyorum.
Hemen açalım mı?
Evet.
Al bakalım.
Hadi gelin açalım.
Hemen bak. Çok merak ettim arkadaşlar, hemen izliyoruz.
Bekle. Belki de olmayacak şu anda telefonum.
Nasıl yani?
Şimdi ilk önce şekeri.
Çok merak ediyorum şu an. Aç bakalım, aç aç sen. Arkadaşlar bakiyem yetmeyecek diye Aslı Yaren'in korkması.
Çünkü bir kere o zaman babam başka bir yere gitmişti arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Minibüsün orada ne olmuştu biliyor musunuz? Annem dıt dıt yapıyor, okumuyor kartı.
Bakiye yetersiz.
Böyle yetersiz bakıyor ama bakiye yeterli. Yani baktı bankaya falan var yani.
Şekerler. Peki bir şey söyleyeceğim. Şekerlerin tatlılığı şaka mı?
İmanlı kiti çıktı.
Ne kiti?
İmanlı.
İman <laughs> kiti mi? Bakayım bir saniye. Hangisi? Bunun adı ne? Şu an bakacağım arkadaşlar.
İmanlı kiti bence. Bak Red Hood.
Bir saniye. Red Hood diye bir karakter çıktı.
Bakayım elinde bir şey var bunun.
Çok güzel. Bakayım, göster arkadaşlarımızı tekrar.
Arkadaşlar bakın.
Bunların hepsinin olduğu bir şey.
Anne bak.
Bence çok güzel. Yani yeter Aslı.
Bunun içinde de bak böyle var.
Aslı Yaren'cim yeter diyoruz ve o zaman oyun parkına gidiyoruz.
Bak böyle. Çok tatlı.
Arkadaşlar bu arada o kadar büyük takipçilerimiz var ki Aslı Yaren'le fotoğraf çekindiler. Aslı Yaren hep takipçilerinin küçük olduğunu düşünüyordu arkadaşlar ama şu an artık bu şeyi kırdım biraz, değil mi?
Evet. <laughs> Evet.
Dans dolayısıyla çok da büyük takipçilerimiz var.
Arkadaşlar artık Instagram'dan daha çok oluyor.
Evet. Instagram Aslı Yaren'ciydi.
Büyük olanlar.
Bu arada takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Sakın unutmayın.
Henüz belli değil ama şöyle belli aslında 21 Nisan'da Koru Park'ta, Koru Park AVM'de buluşmamız var. Saati, günü, yani saatini ve ayrıntılarını daha sonrasında paylaşacağız.
Evet.
Size gelin.
Kuru kuru.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Şu an sesimizin size çok güzel gelmesi peki. Ya Fahrancığım nereye gidiyorsun?
<laughs>
Gelsene.
Şuna binelim ilk. Anne şuna binelim.
İlk önce neye binelim? Buna mı? Buna daha önceden binmiş miydik?
Hayır. Hayır şu.
Ya şuna bakar mısınız? Çok güzel.
Motor ride.
Aslı Yaren şimdi hangisine bineceğiz?
Motor ride.
Motor olana. Şimdi biz de motor ride'a bineceğiz. Evet, şu an çok heyecanlıyım.
Thanks.
Umarım eğlencelidir. Şu an bunlarla hayalete <laughs> benzedik. Bir şey söyleyeceğim. Aşkın amcanın evine bunlarla girmemiz yok mu? <laughs>
Ay.
Evet, başlıyoruz. Aslı Yaren, elimi tut.
Hiç heyecanlı değilim. Neden çok...
Şu an ben döneceğim diye çok heyecanlıyım. Aslı Yaren. Şu an bağlıyız değil mi? <laughs>
Yukarı çıktık. Şimdi böyle duracağız yukarıda.
İnanmıyorum. Arkadaşlar. <laughs> Yaren. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Uy. Peki şu an benim bundan korkmam normal mi?
Aa, evet.
Oha, panik yaptım şu an.
Çok eğlenceli. Oha, aşırı.
Aşırıymış gerçekten. Tamam, sıkı tutun, tamam mı?
Tamam.
Ulan düşen. Oh! Oh, çok iyi bu.
Yandırıyoruz.
Çarpacağım. Çok korkunç şu an. Yani şöyle söyleyeyim, ben bunu çok yaptım ama yaptıklarımın en iyisiydi. Senin?
Bence de.
Bence en iyisiydi arkadaşlar.
Kaç kere döndürdü öyle?
Motorbike mıydı? Ona binmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi Aslı Yaren box yapacak. Bir saniye.
Ama ben bunu da yapmak istiyorum.
Bir saniye. Bundan mı yapmak istiyorsun?
Evet, ikisini de yapmak istiyorum.
Bir dakika bekle. Kart basalım. Gel gözlüğünü de buraya basalım.
Alırım beni şarkı.
Bastım. Evet. Şu an gelmiş olması gerekiyor. Gel bir kez. Heh, insin o. Evet. 1, 2, 3. <laughs> Aslı Yaren tekme attı ama kaç?
Yes, olmadı. Neyse bunu da yapmıyorum.
87. Bu olmadı. Hadi gel başka bir şeye gidelim. Bir kez daha mı? Kaç vuruş?
Evet.
Kaç vuruş atacaksın? 2 mi acaba?
Bilmiyorum.
Bir saniye. Şuradan bakalım şimdi.
<laughs>
Yok artık ya. O yani böyle daha hızlı oldu. <laughs> 161.
Aa, burasıymış.
Tebrik ederim ama bu olmuyor bak. Bak hangisini yaparsan o göre 2 vuruş.
Ben de diyorum ki bunu yapmak istiyorum diyorum. He?
Ama 2 vuruş. Hadi bak başkasına gidelim. Biz buna binmek istiyoruz. Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar Aslı buna binecek. Ben binmesem olur mu? Tek başına biner misin?
Hayır. Sen de gel.
Ben mi geleyim? Tamam. Burada şimdi oyunlar varmış. Evet. Yok, onu istemiyoruz. Hangisini istersin? En iyisi hangisi? Ya evet, bu biraz korku, çok korku değil mi? Evet. Şu sanki güzel. Sen hangisini istersin anne?
Bu ne? Bu ne?
Bunu mu istersin? Tamam, bunu istiyoruz, evet.
Hayır bu.
Hangisi? Şu adrenalin. Güzel mi o ablası?
Sen o zaman bu.
Çok güzel değilmiş. O nasıl? Güzelse tamam. Tamam, o buradaki ablaya güveniyoruz biz. Dıt dip dom, bunu seçiyoruz. Şimdi içeri gireceğiz. Tamam. Şöyle çantamızı bırakalım.
Anne, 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 anne.
Aa, bir dakika. Şimdi gözlükle.
Al.
Bir saniye. Gözlüklerimizi bırakalım mı?
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik. Bağlayacaklar bizi.
ben kendim bağladım.
Bir saniye. Çok heyecanlıyım şu an ben. Sen?
Ben yani.
Ben ne çıkacak çok merak ediyorum buradan.
Ben de.
Keşke şöyle bir şey olsaydı arkadaşlar. Keşke siz de içerisini görüyor olsaydınız değil mi?
Evet.
Çok güzel olurdu. Böyle düşünsenize böyle 3D'nin içindesiniz. Her zamanki gibi bunları taktık. Şimdi gözlüklerimizi takacağız.
Nasıl? Ha, bir şey oldu.
Evet. Şöyle gözüne kaldır. Heh, oraya kaldır. Ben çok hazırım.
Bir şey diyeceğim.
Söyle bakayım.
Mikrofonumun ışığı var mı?
Evet var var, merak etme.
Sen nereden görüyorsun?
Çünkü, selam. Burada şu an çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi ben size ekranı anlatayım. Burada böyle şey yazıyor. Omega mı öyle bir şeyler yazıyor. Şu an heyecanlandım. Şu an burası kapalı olduğu için daha çok heyecanlandım.
<laughs> Anne niye elim?
Gerçekten şu an şöyle bir akvaryumun içerisindeyiz. Köpek balıkları falan var.
Köpek balığı.
Evet, şu an keşfediyoruz. Fanusun içerisindeyiz.
Ses çok az var. Yanımızda bir şey var ha. Balina mı? Köpek balığı.
Bak bu çok kolay çıktı.
<laughs> Evet. Yani arkadaşlar bir saniye.
Ha, bunu yapalım.
Şimdi bunu yapalım mı? Evet, hadi bundan yapalım. Bunu çok ben de beğeniyorum. Hadi. Şimdi bunu şey basacağız. Evet.
Start.
Basın bakalım.
Benimki niye olmadı?
Sana sen de bas. Bir tanesine mi oluyor acaba? Evet tamam, basabilirsin şu an. Buna da basabilirsin. Evet arkadaşlar. Bir tanesi çalışmıyor. Neyse Aslı Yaren sen yap bunu. <laughs> Şu anda onları... <laughs> Yaren aşırı motive olmuş durumda. Bitti mi Yaren?
Evet. Bunu yapıyorlar.
Ya, inanmıyorum, bir saniye. Tamam. Sıra bende. Evet. Hadi artık. Ha, şuraları açıyorsun. Tamam, buldum arkadaşlar. Evet. Uhu. Sen kaç puan aldın?
Bilmiyorum, bakacağız.
Aslı Yaren kaç puan aldın sen? Senin 150'ymiş, benim 160 Aslı Yaren. Bak şurada gösteriyor. <laughs> Seni yendim. <laughs> Aslı Yaren'deki üzüntü. Şurada bir şey gördük arkadaşlar. Şimdi bunlardan yapacağız.
Evet. Bu.
Bir saniye.
Yaklaş.
<laughs> Sizce kaç basket atar? Nereye çıkıyorsun? Bir saniye. Ben de atacağım. Bir tane attı şu an. Hadi. Hadi Yaren. <laughs> Şu an ben de atacağım.
Bir oluyor.
Bir saniye. Hadi ya. Bakayım. Yes. Evet. Evet, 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 evet. At Aslı Yaren. Wow, süpersin. 15 tane sokmuş. 15 tane basket atmış. Bir saniye.
Bekle, bunu atmayalım, bu bizim kalsın.
Tamam al. <laughs> Yok artık ya. Hadi sonuncu yap. Hadi ya. Tüh ya. Arkadaşlar bu çok eğlenceliydi. Şöyle bir oyun alanı var. Aslı Yaren. Bebek oyun alanına girmek ister misin?
Evet.
<laughs> Aa, pamuk şeker ama burası kapanmış arkadaşlar.
Niye çalışmıyor?
Daha önce burada pamuk şeker yapan bir şey vardı ama kapanmış, tüh ya. Evet, şu an nereye girelim? Nereye girmek istersin? Buraya girmek ister misin?
Aa,
İstemez misin? Tamam, ne yapalım?
bir tane yer vardı.
Ne?
Orası çok güzeldi. Bir tane yer vardı.
Ay düştü, bir saniye.
Hı? Bu ne ya?
Burada şöyle bir Instagram aynası gibi bir şey var arkadaşlar. Ya evet arkadaşlar bakın bundan kapabilecek mi Aslı Yaren? Hazır mısın?
Evet.
Tamam gel bakalım. Bir şansın var ama, tamam mı? Bak ikinci bir şans yok, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Arkadaşlar en azından burada geliyor ama burada çok gelmiyor.
Arkadaşlar Aslı Yaren korktu. Bunu yapamıyor şu an. <laughs> Tamam hadi bakalım.
Evet, şimdi buraya bastık.
Love is victory.
Hadi bakalım Aslı Yaren yaparsın. Bakalım hangimiz daha çok kapacak? Sen mi ben mi? Şu an aşırı merak ediyorum. Yakala kızım. Oo, düşürmemen lazım.
Hayır, düşecek. Düşürecek.
Düşmemen lazım. Hayır, düşmeyecek. Bence düşmeyecek.
Yeah!
Totem yaptım.
2.
İnanmıyorum. Aslı Yaren en sevdiğimden yakaladım.
Evet, en sevdiğim.
Getir bakayım. Arkadaşlar en sevdiğimden yakaladı.
Arkadaşlar bakın, bu da böyle renkli, bu da böyle. İki aynı renkleri almışım.
Evet ya.
Hadi sen yap şimdi. Sen bunu yap.
Tamam, şimdi sıra bende. Tamam. Hayır, ben de bunu yapacağım.
Ama anne sen bunu...
Hayır, ben bundan alamıyorum çünkü. Ben de bunu yapacağım.
Ama ya alırsanız?
Hayır, ben bunu yapmak istiyorum.
Şu an diyorum ki keşke ben bunu yapsaydım çünkü.
Şu an çok merak ediyorum.
Ama anne zaten bunu birlikte yiyeceğiz. Bence sen burayı yapsaydın.
Bir dakika şimdi. Senin kaptığından kapmak istiyorum şu an. Evet. <laughs> Süper. Aa, ne olursun düşme. Yalvarıyorum düşme.
Düş.
Hayır, düşme. Evet.
Düştü. Ama düşmedi ama.
Arkadaşlar ben de büyük olandan kaptım. Yes. Evet.
İkimizin skoru aynı ama.
Başardık. Şimdi Aslı Yaren'le beraber çarpışan arabaya bineceğiz ama ayrı ayrı binelim mi istersen? He?
Ne olur?
Birbirimize çarparız, olur mu? <laughs> Tamam. Ha, ben de gireceğim. Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yere girdik.
Bunlar mı?
Şu an ben çok heyecanlıyım. Çok güzel olacak. Bir saniye. Çantamı şöyle koyayım. İçerisi şöyle ve çok değişik parkur var. Aslı Yaren heyecanlı mısın?
Evet.
Pasta ustası gibi oldun. Şimdi de motosikletçi kız gibi oldun. Kaykaycı kız gibi. <laughs> Şu ayağımı. İlk defa böyle bir şey biniyorum. Hep senin yüzünden. Evet. Bu beni taşır mı acaba?
Taşır.
Şu an Aslı Yaren yarışacak mıyız?
Evet.
Emin misin?
Evet. <laughs> Hello arkadaşlar. Aa, beni buradan.
Peki beni... Ya ben burada korkarım.
Ay doğru. Unuttum. Diğerinde böyleydi.
Aslı Yaren. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin ederim ayaklarım titriyor şu an arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gidemeyeceğim. Ay yapma. Serdar yapma.
Anne.
Şu an. Hoş. <laughs> Şu an var ya.
Hangisine gitsem şu an var ya, gerçekten elim ayağım titriyor.
Anne benim gittiğim zor olan.
Of. Ay yapma Serdar, lütfen yapma, çok korkuyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar. Ama çok heyecanlı. Aslı Yaren nereden giderse ben de oradan gideceğim şu an. Oha, gerçekten burası çok zor ama. Hayır, ben buradan gidemiyorum. Ne yapacağız? Allah. Allah aman. Laleli bel kız içeri. Hayır, bu çok sallanıyor. Ne yapacağım ben şimdi, duramıyorum da. Aslı Yaren beni getirdiğin yere bak ya. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Dans etmem gerek.
Ay. Hayır ya. Oturabilir miyim acaba?
Aa!
Arkadaşlar bir dakika. Siz beni görmüyorsunuz galiba şu an.
<laughs>
<laughs> Çok terledim şu an. Aşırı zor. Aşırı zor. Gerçekten bir daha yapmayacağım seni. <laughs> Ben bunu bitiremezsem ne yapacağım? Yarıda mı kalacağım? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne!
Ay ya.
Anne!
Kutu kutu he?
Bak be.
Bak. Ben kolay olanı seçtim arkadaşlar şu an. Yani kolay ama aşağı bakmamam gerekiyor. Allah yamuluyor bu. Ah, ama hayır.
Aa!
Hayır abi. Bir saniye, bu çok zor. Bir daha, eğer bir daha şuna binersem var ya, yemin ederim binmeyeceğim bir daha, asla binmem bunlara.
Aa, bunlar çok zor.
Yaren. <laughs> Kısa yolu buldum ben şu an. Bakayım. Bu çok zor. Hayır, bu çok zor. Ben bundan asla gidemem şu an Serdar.
Ben burada ne yapacağım?
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba!
Çok zor ya.
<laughs>
Ay. Çok zor bu. Ben bunun gerisine dönemem.
Kaldım. <laughs>
Aşağıya bakmak istemiyorum. Çok zor arkadaşlar.
Anne!
<laughs> Bismillah. Vallahi videolarda hep ben böyle acı çekiyorum. Bundan sonra Serdar abiniz oynasın videolarda. Ben istemiyorum kardeş.
Anne bak ne yapacağım? <laughs> Ah.
Arkadaşlar peki benim bitirip de Aslı Yaren'i burada beklemem. Ne oldu kız?
Sen tamamen bitirmedin.
Bence ben en iyi roundu ben yaptım arkadaşlar.
Anne bir anda kendimi salayım mı?
Ne kadar bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar zorlandığımı siz gördünüz. Sal bakayım kendine.
<laughs>
Aslı Yaren sahalarda. <laughs> Ne oldu kız? Tebrik ederim Aslı Yaren. Benden sonra geldin. Annen seni geçti.
Nasıl?
Şu an Aslı Yaren'in peki şunlara bakması. Şunlar çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bunları ben de çok beğeniyorum. Ve AVM'nin içerisinde aşırı güzel şeyler var yani.
Hani ışıklı. Işıklı. Işıklı.
Evet.
Işıklı.
Arkadaşlar inanılmaz eğlenceli bir park oyunuydu bence.
Evet bence de arkadaşlar çok eğlendim ben.
Çok eğlendik. Bence bunun ikincisi, üçüncüsü, beşincisi, 10.sü gelsin. Sence Aslı Yaren?
Gelsin be.
<laughs> Gelsin. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bayın.
Bay bayın.